Teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Sevgili hanımefendiler ve beyefendiler, Bakırköy'ümüzün kıymetli insanları, vatandaşlarımız, elbette ki burada bizimle birlikte olan çok değerli belediye başkanlarımız, Bakırköy ve Küçükçekmece belediye başkanlarımız, çok değerli siyasi partilerimizin yöneticileri, başkanlarımız ve aynı zamanda değerli yol arkadaşlarım elbette. Özellikle bugünün ev sahibi başta KİPTAŞ olmak üzere İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin tüm birimlerinin çalışanları, yöneticileri, bir de tabii 5 yıldır nefes nefese yoğun bir mücadele veren işbirlikleriyle İstanbul'a değer katma konusunda hassas davranan İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım ve de bugün yine ev sahiplerinden olan muhtarlarımız, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok özel bir buluşma anındayız. Yani bu gerçekten insanların yaşamını kurtaran bir iş. Onun için maneviyatı yüksek, karşılığı çok güçlü. Yani mutlu ettiği çokça kesim var. Burada şehircilik adına özel bir adım atarken, özenli davranırken, imarından mimarisine, yapım çalışmalarından çevreye olan uyumundan, yine bütünleşik bir şekilde aslında kenti iyileştirirken bir başka bakışla hemen Zuhurat Baba'nın çevresinde İncirli Caddesi'nden Bakırköy Meydanı'na ve bu süreç içerisinde Kartaltepe'den ta sahile kadar yine bu bölgede altyapı ile ilgili yağmur suyla ilgili çalışmalardan kanalizasyon çalışmalarını aslında 5 yıla sadece bu mahallede bile ne kadar iyileştirme, güçlendirme ve de ihmal edilmiş işleri yapma konusunda adım atmışız. İnsan gerçekten gururlanıyor. Tabii İstanbul'da en önemli konumuz riskli konutları güvenli, depreme dayanıklı, çevreye dost yapılara dönüştürme yolunda hızlı hareket etmek. İş Bankası mensuplarının sitesi de bunlardan bir tanesi.
Daha önce yine bir başka bölümüyle ilgili temelini atmıştık ve yola çıkmıştık. Bugün de burada 111 hak sahibinden oluşan İncirli parselinde temel atıyoruz. İki noktada aslında baktığımızda 800 vatandaşımızın yaşadığı bir komplekste yeni bir yaşamı daha dayanıklı ve daha güçlü bir şekilde depremde korkulan değil, güvenli yuvalarında yaşama dönüştüren bir başlangıcı sağlıyoruz. Tabii İstanbul'u düşününce bu yaptığımız şey ölçek olarak küçük bir iş gözükebilir. Ama işte 800 canı bir tehditten kurtarmak diye baktığınızda Allah korusun yaşadığımız son depremdeki yıl dönümüne yaklaşıyoruz. Bir sitede bile kaç canı kaybettiğimizi, nasıl bizi acıya boğduğunu düşündüğümüzde bu tür atılan her adımın aslında ne kadar büyük bir iş olduğunu daha iyi kavruyoruz. Çünkü hepimiz biliyoruz ki bir cana hiçbir şey değişilmez. Bir canı korumak bile çok kıymetli. İnsanını yaşatan devletini yaşatır. O bakımdan biz insanını yaşatan, canlarını hayatta güvenli, huzurlu ve umutlu bir şekilde yaşatabilen yöneticiler olma konusunda kararlı bir yolculuğa devam ediyoruz. Onun için hayati bir adımdır. Unutmayalım ki aslında her dönüşen bir daire İstanbul ortalamasında 4 canı kurtarmak demektir. Bizim motivasyonumuz sadece bu. Maalesef 99 yılından beri yaklaşık 25 yıla doğru giden bir süreç içinde İstanbul hak ettiği prensiplerle doğru bir yolculuğu kentsel dönüşüm meselesinde ortaya koyamamıştır. 2019'a kadar özellikle bu kenti yöneten insanlar bu meseleyi bir hayat memat meselesine değil, ne yazık ki bir çıkar meselesine dönüştürmüşlerdir. Bakın burada hazır bulunduğumuz coğrafyada, Bakırköy'de kentsel dönüşüm meselesinin sadece ve sadece farklı bir fırsata, bir avuç insanı mutlu eden bir sürece dönüştürülmesinin en yakın örneği Bakırköy'ün, Ataköy'ün sahilinin dönüştüğü yozlaşmış yapılaşma biçimidir. Çok net, başka adrese gerek yok. Ne yapılmıştır? Bunun kentsel dönüşüme nasıl bir faydası olmuştur? İstanbul'un bu tür çoğu da kamusal alanlarda bulunan yapılaşmalarla kim fayda elde etmiştir?
İstanbul'daki kentsel dönüşüme buralarda elde edilen 100 milyarlarca dolarlık bir kaynağın karşılığında İstanbul'da kentsel dönüşüme ne kadar harcanmıştır? Bakın bunlar çok temel, net sorulardır ve cevabı da yoktur. Gerçekten yoktur. Veremezler. Lafı eveleyip gevelerler. Benzer bir durum. Bakın Bakırköy hemen coğrafyamızda size örnek verdim. Benzer bir durum ki bu özellikle 2000'li yıllarda kentsel dönüşüme dair bu ismi lekeleyen, yerlere seren ve sürdürülemez hale getiren, insanların inançlarını kaybetmelerine sebep olan simge bir kompleks iş daha var, o da Fikirtepe. Bakın burası da kentsel dönüşümün bir simgesidir, kötü bir simgesidir. Bu iktidarın ne yazık ki kendi döneminde özellikle Büyükşehir ve Şehircilik Bakanlığı, ki o zamanlar başladığında ismi başkaydı, döneminde yapılan yanlış adımlar, atılan yanlış adımlar, rant insanını da aldattı, müteahhidini de aldattı, devletini de aldattı. Kazanan olmadı, şehir kaybetti. O orada oluşan yığından dolayı o şehre yaptığımız şu anda altyapı çalışmaları milyarlarca dolar. Yani bir şehri oraya yığmakla, şehirde bir kentsel dönüşüm ya da bina yapmakla iş bitmiyor. Oraya girecek çıkacak araçların üst geçitleri, alt geçitleri, onun altyapısı ona göre o sürecin insanların ulaşım ihtiyaçları, okul vesaire. Okul yapacak arazi yeri kalmadı Fikirtepe'de. Ve o yapıların hiçbirisi benim canım Fikirtepe insanının yaşamına uygun yapılar değil ve olamayacak. O bakımdan bunu niye anlatıyorum? İşte 2019'dan bu yana şehri dönüştürme adı altında, kentsel dönüşüm adı altında rant ve haksız kazanç kaynağı gibi görerek şehrin rotasını başka bir yere evirdiler. İstikrar bir tek şeylerinde var, onu söyleyeyim. İstikrarları şurada var. Her seçim öncesi hesapsız, kitapsız yeni vaatler vermek. Başka istikrarları yok. Her seçim öncesi hiç yapılamayacak ve asla gerçekleştirilemeyecek dönüşüm projelerini ortaya atıp sonra da verdikleri sözü unutmak. Yine aynısını yapacaklar ama herkes şunu biliyor sevgili vatandaşlarımız. Ekonomiyi yönetemeyenler kentsel dönüşümü de yönetemezler. Çok net. Bugün Bugün hayatımızın en can alıcı meselelerinden birisi olan kentsel dönüşümün ilerleyemeyişindeki en önemli gerekçe ve sebep ülkemizdeki vahşi yüksek enflasyon, döviz artışı ve dolayısıyla maliyet artışları ve buradan kaynaklı insanlarımızın adım dahi atamayışı. Hatta fırsat diye Türkiye'nin TOKİ'si bile insanlarına çağrı yapıp konut sahibi yapacağım dedikleri kişilere artık o evleri verecekleri rakamlar bir servete dönüşmüştür ve o insanlar Tuzla'dan Türkiye'nin her yerine kadar vahlanıp ahlanıp ağlamakta ve insanlar çare aramaktadırlar. O bakımdan bu tür ekonomi politikalarını yönetemeyenler kentsel dönüşümü de yönetemezler. Kira artışlarını düzenleyeceğim diye ortaya çıkıp büyük bir, hem de çok büyük bir kira enflasyonuna sebep olanlar bu ülkeyi yenileyemezler, dönüştüremezler, bu şehirleri ihya edemezler, bu şehirleri güçlü ve dayanıklı kentler haline, depreme dirençli hale getiremezler. O bakımdan biz her zaman şunu söylüyoruz. Bilimin yol gösterici olduğu, ortak aklı dikkate alan yönetimlerin bu ülkenin her kademesinde ihtiyaç olduğunun altını çizelim. İşte bilimle değil, ortak akılla değil, vatandaşın çıkarını hiç gözetmedikleri için, bir grubun çıkarlarını gözettikleri için ekonomi bu hale geldi. Hatta kendi anlamsız kavramlar üreterek ekonomiyi yönetme konusunda akla hayale gelmeyecek uygulamalarıyla neredeyse bu milletin cebindeki varlığın %50-55'ini hortumlayan bir ekonomik sistem kurdular. Biz ne yapıyoruz? Az önce söylediğim gibi ortak aklın ve bilimin yolundan yürüyoruz. O bakımdan şunu söyleyeyim. Bundan sonra vatandaşlarımız çok daha uyanık, çok daha akıllıca, çok daha bilinçli, çok daha detaylı bir şekilde irdeleyerek ve önlerinde çok güçlü örnekler var artık. İstanbul modeli var. İstanbul'un her alanda ortaya koyduğu karakterli iş üretme anlayışı var. O bakımdan bu kıyası önlerine koyduklarında neden vazgeçeceklerini ve vazgeçtikleri için doğru yaptıklarını görerek doğru yolun ve doğru gidişin tam yol ileri diyen anlayış olduğuna bakarak yol yürüyeceklerine yürekten inanıyorum. 31 Mart'ta bunun gerçek sonucunu inşallah hep birlikte İstanbul'da milletimizle, halkımızla görüyor olacağız.
Hiçbir dönem bu kadar yoğun bir kentsel dönüşüm çalışması ve farkındalığı İstanbul yaşamadı, net. Bu şehirde bu sektörü iyi bilen, iyi analiz eden bir insan olarak 5 yıl ilçe belediye başkanlığı ve son dönemde de İstanbul'un Büyükşehir Belediyesi'ni yöneten bir ekibin lideri olarak söylüyorum ki hiçbir dönem bu kadar yoğun, sokağa kadar giren, insanlara bunun farkındalığını hissettiren, yüz binlerce insanın başvuru yaptığı sistemler kuran, o sistemler üzerinden insanların bu işte ne kadar acele etmesi gerektiğini hissettiren, sadece uzaktan izleyen değil, kurumlarıyla sokaklara kadar girerek insanların konutların iyileşmesine örnek modellerle hayata geçiren bir yönetim olmadı, yaşamadı. Bu ilk kez oluyor. O bakımdan gerçekten başka bir yerde olurduk biz bu anlayışla 99 depreminden sonra İstanbul'da yol yürümüş olsaydık. Bakın iki marka iş bile çok önemli işlerin, sonuçların var olmasına sebep oldu. İstanbul Yenileniyor markası bir markadır. Birçok konuda marka ürettik. İstanbul'un tarihi eserlerini koruyan İBB Miras gibi veya işte kültür gibi, İBB Kültür gibi veya İstanbul Yenileniyor gibi birçok marka ürettik. Bu da onlardan birisi. Ve bu yenileniyor kavramı farkındalığı, kendi içindeki uzlaşmayı, bu işi bilimsel zeminde tartışmayı, gerçek çözüm aramayı tetiklemiştir. Ve bu işin öncü uygulamalarını da bizzat KİPTAŞ kendisi yapmaktadır. Bu kapsamda KİPTAŞ aracılığıyla konutlarını yenilediğimiz, depreme dayanıklı hale getirdiğimiz ve tüm vatandaşlarımızın da buna eşlik ettiği bir dönemi var etmenin gururunu yaşıyorum. Açıkçası yine bir başka hususu daha gerçekleşti. Bu çok önemli. Bazı ilçelerimizde çok çok daha önemli. Mesela insanların geçmişte projeli, ruhsatlı binalarına bir imar kaybına uğramışsa da bu imar kaybını yaşamadan kendi binalarını en azından olduğu gibi yenileme şansını veren 39 ilçenin tamamında bunu onaylatarak sisteme katan plan notu çalışmamız. Bu vesileyle insanlar kendi binalarını var olan planlama sürecinin mağdurları olsa da yenileme fırsatına eriştiler ve İstanbul'un 39 ilçesinde de bir harekete geçen kitle oluştu ve bu insanlar da şehrindeki o binalarını yenileme fırsatına sahip oldular.
Bunu nasıl başardık söyleyeyim. Birlikte düşünüyoruz, birlikte konuşuyoruz. Cumhuriyet Halk Partili belediye ya da AK Partili belediye bakmıyoruz. Herkesle ortak masada konuşuyoruz. Vatandaşlarımızla kapıları kapatıp kapıların arkasında konuşmuyoruz. Vatandaşlarımızla bütüncül, şeffaf bir biçimde tartışıyor ve konuyu ortak bir akılla yönetme çabası içerisinde oluyoruz. O bakımdan şeffaf ve doğru yönetildiğinde nasıl sonuç alındığını da hep beraber yaşadık. Biz talepleri dinlemeye devam ediyoruz. İnanın mobil araçlarla bile yerine gidip insanlarımızla, yerinde insanlarla oturup sohbet ediyoruz. Projeleri hazırlarken hızlı hareket edebiliyor ve hızlı hareket ederken özellikle yapı içerisindeki insanların konforunu düşündüğümüz kadar çevreyi ve kentin estetiğini de en üst seviyede koruyor ve bu düşünceyi en üst seviyede tutuyoruz. Sürecin ilerlemesi anında hiç kimseyi boş hayallerle aldatmıyoruz. İnsanlarımızı her aşamasında doğru bilgilerle donatıyoruz. Tutulmayacak vaatlere asla girmiyoruz. İşte böyle yaptığımız için işte burada da neredeyse %100'e yakın bir uzlaşıyı sağlıyoruz. İstanbulyenileniyor.com adlı adresimizle başvurularla başlayan bir süreçtir burası da. Yani burası da tam da bizim çağrımıza cevap veren bir başvuru olmuştur. Ardından biz harekete geçmişizdir ve bugün gelinen nokta ortadadır. Böyle bir modelde inanın kimsenin hakkı yenmez, hakkı kaybolmaz, herkes kazanır. İstanbul kazanır. Bu bizim en önemli prensibimizdir. Ta en başta biz ne demiştik? Kimsenin hakkını yemem, hakkımı da yedirmem kardeşim. İstanbul tam da böyle bir anlayışla yönetiliyor. Bir avuç insanın mutlu olduğu, zenginleştiği değil, her insanımızın zenginleşebildiği, mutlu olduğu adil paylaşımla bu şehrin mutlu bireyleri olduğu bir kent hayalimiz bu şehirde hayata geçti, büyümeye devam edecek. İstanbul bizimdir diyenlerden değiliz. İstanbul hepimizindir diyenlerdeniz. Onun için herkese mesajımız şu: İstanbul senin diyoruz. Senin diyoruz. Onun için hep birlikte hepimizin olan bir kent var etme çabası içerisindeyiz.
Bu yolda daha güçlüyüz, daha da hızlı yürüyeceğiz. Çünkü neyi nasıl yaptığımızı İstanbullular görüyor. İcraat ve yönetim becerimizi İstanbullular görüyor. Beceriyi gördükleri için arkamızdalar. Vatandaşı siyasetçilerin küçük hesaplarının ya da bir takım politik manevralarının bir piyonu gibi görenlerin devrinin bittiğini buradan söyleyeyim. Siyaset masalarda değil, siyaset vatandaşın arasında, vatandaşla konuşarak, uzlaşarak yapılır. Biz vatandaşların arasından hiç ayrılmadık. Orada da yolumuza devam edeceğiz. Sevgili dostlar, güzel Bakırköylüler, değerli İstanbullu hemşerilerim, vatandaşımıza hizmette, İstanbulluların sorunlarını çözmekte hedeflerimizi her gün daha da büyütüyoruz. Bu inanç ve heyecanla ve inanın bütün enerjimizle çok daha güçlü bir 5 yıla hazır olduğumuzu bilmenizi istiyorum. İstanbul'un neresinde olursak olalım, siyasi görüşü ya da üye olduğu partisi ya da yaşam biçimi ya da etnik kökeni hiçbirisi önemli değil. Bizim için önemli olan şu: o insan bizim vatandaşımızdır, o insan bu kentin bireyidir, o insan bizim hemşerimizdir. Biz o insanı nasıl mutlu ederiz? Bir annenin cebine daha nasıl 0-4 yaş arası çocuklarını ücretsiz gezdirebilmesi için kart koyabiliriz? Bir çocuğa daha fazla nasıl süt getirebiliriz? Bir kreş daha fazla daha açıp 100 çocuğumuzu daha geleceğe nasıl hazırlarız? Bizim temel amacımız bu. Yoksulluğu nasıl bitiririz? Bu şehrin dayanışmasını, bu şehrin güçlenmesini nasıl iyi hale getiririz? Kentlinin dayanışmasını, kentlinin uzlaşısını nasıl büyütürüz? Onun için biz böyle 360 derece bakıyoruz. Onun için kollarımız 360 derece açık. Onun için İstanbul'un şehir ittifakından bahsediyoruz. Onun için bu kentte yaşayanların her bireyin oyuna talibiz diyoruz. Onun için hiç kimseyi kapının dışında değil, herkesi aynı yuvanın içindeymiş gibi görerek yönettiğimizi ve yöneteceğimizi anlatıyoruz. Temsilci olduğumuzu bu şehrin Bu şehrin 16 milyon insanının temsilcisi olduğumuzu onun için ısrarla söylüyoruz. Asla bir kişiyi, bir zümreyi ve sadece bir siyasi partiyi temsil eden değil, 16 milyon insanımızın vicdanını, görüşünü, anlayışını temsil ettiğimizi söylüyoruz. Bu yol ve bu yolculuk sürece dair 2024'te milletimizin ortaya koyacağı o irade ve vuracağı damga mühür, Türkiye'nin önümüzdeki 5 yılını, 10 yılını siyaseten de daha güçlü ve daha halkçı bir yere taşıyacak. Bunu herkes görecek. Biz bu inançla burada temel atıyoruz. Burada attığımız temel insanlarını nasıl mutlu ediyorsa siyasette de öyle bir temel atacak ki halkımız milletçe, halkçılığı, devletçiliği, milliyetçiliği bütün ülkeyi kapsayacak ve ısıtacak şekilde öyle bir mühür basacak ki buradaki temel kadar sağlam, buradaki temel kadar uzun ömürlü, aynen Mustafa Kemal Atatürk'ün 100 yıl önce attığı o güçlü temelin ikinci yüzyılına yol yürürken atılacak temel gibi. O bakımdan biz projeler üretmeye devam edelim. Sizler bizimle olmaya devam edin. Birlikte düşünmeye devam edelim. Çocuklarımıza, gençlerimize daha güzel bir gelecek hazırlamaya devam edelim. Biz gerçek temeller atarız. Gerçek projeleri anlatırız. Seçimden önce 50-100 metre ray döşeyip üstünde tramvay gezdirmek için trafo getiren anlayıştan değiliz. Ya da seçimden önce bir köşeye bir temel atıp üstüne beton döküp o ne güzel beton diye konuşanlardan değiliz. Biz gerçek iş üreten, halkını mutlu etmeye çalışan ve her şeyi gerçek bir şekilde sizlere gösteren şeffaf, demokratik bir anlayışın bireyleriyiz. Hepimizin yolu açık olsun. İstanbul hepimizin olmaya devam edecek. Bakırköy ve bütün ilçelerinde bütün insanlarımızı da mutlu etmeye devam edecek. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Efendim İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızı dinledik. Çok teşekkür ediyoruz. Efendim kendi evlerinizin temelini kendi ellerinizle atmak ister misiniz? Hak sahiplerimizi lütfen alkışlarımızla Sayın Başkanımızın yanına öncelikle davet edelim.
Yaşanabilir, güvenli evlerinin temellerini, İş Bankası bloklarının temellerini ailece gelebilirsiniz efendim. Hanımefendiler, beyefendiler, çocuklarımız varsa evlatlarımızı onları da davet edebiliriz. Bakırköy ve Küçükçekmece Sayın Belediye Başkanlarımızı, meclis üyelerimizi ve muhtarlarımızı da aramızda görmek bizleri çok mutlu edecek. Lütfen buyurun. Sayın ilçe başkanlarımız, lütfen buyurun efendim. Meclis üyelerimiz, teşekkür ediyoruz.
Bir şey demek isteyen malikimiz var mı? Hayırlı olsun demeye.
Sayın Başkanım, öncelikle hem size hem KİPTAŞ'a çok çok teşekkür ediyoruz. Biz diğer parselin temelini de sizle attık, yıkımını da inşallah her şey şu ana kadar çok güzel gitti. Çok daha güzel olacağına ve anahtarlarımızı başkanımız olarak gene sizden almaya arzu ettiğimizi önemli ifade ediyoruz. Biz Bakırköy'de 120 daire olarak bunu başardık. Bütün Bakırköy'ün kentsel dönüşümünün KİPTAŞ kanalıyla ve İstanbul Yenileniyor'la gerçekleşmesini ve tüm İstanbul'un depreme dayanıklı konutlara bizler gibi kavuşmasını temenni ediyoruz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık, ellerinize sağlık, gayretlerinize, çabalarınıza sağlık. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Hayırlı olsun da deyin.
Hayırlı uğurlu olsun.
İş Bankası blokları İncirli parselimizin temelini bu güzel duygularla hayırlı olsun diyerek an itibariyle atmış bulunuyoruz. Ekranda görüyorsunuz, ilk beton temelimize dualar eşliğinde de atılmış oldu. Temel atma töreninde buluştuk. Anahtar teslim töreninde buluşmak üzere. Hoşça kalın.